Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, toplam bizim e, bulduğumuz çok güzel bir oyunu oynayacağız. E, hepimizin yerleri var. Berke buraya geçecek, Deniz buraya geçecek, ben buraya geçeceğim. Şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Ben başlayayım.
Evet arkadaşlar, oyun e, sırasıyla gidiyor. İstediğiniz kişiye atamıyorsunuz. Ben Berke'ye atıyorum, Berke Deniz'e, Deniz bana. Bu oyun böyle gidiyor. Mesela diyelim arkadaşlar ben böyle attım, şöyle attım, kötü attım. E, kötü atarsam o kişi eleniyor. Veya ben doğru düzgün attım, karşı taraf eğleniyor arkadaşlar. Oyun böyle devam ediyor. Elenen elenene. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Abi azıcık yavaş at ya. Çok hızlı atıyorsun. Deniz sen eğlenecek gibisin. Ya abi.
Evet, Berke eğlendi. Hadi.
Ama kötü attın al.
Hayır. Evet arkadaşlar, bu turun galibi benim. O yüzden arkadaşlar şöyle bir şey var.
Zaten Ertuğrul galiba.
Oyunun kuralında şöyle bir şey var. Kazanan topu her seferinde o başlatır arkadaşlar. Kazanan toplam başlatıyor.
Ama hep sen başla.
Şimdi tekrardan başlatalım arkadaşlar. Deniz biraz...
Abi sen Deniz'den de daha kötü atıyorsun. Bu ne?
Evet arkadaşlar, böyle eğlenceli bir oyun.
Tabii.
Böyle oyunların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın.
Elendi. Abi kenara yaptın.
Kenara yapmadım, tutabilirdi.
Deniz tutabilir miydim?
Tutabilirdi. Evet arkadaşlar, bu turu da ben kazandım.
Tamam Deniz, senle deniyoruz bunu. Tutabilirdin.
Evet arkadaşlar, topu tekrardan ben başlatıyorum. Arkadaşlar böyle denememizi istediğiniz oyunları e, bize gönderebilirsiniz. Böylece bizler de bu oyunları deneyebiliriz. Veya yorumlara yazabilirsiniz oyunların ismini.
Abi azıcık yavaş.
Arkadaşlar bisiklet videoları da gelecek. O yüzden takipte kalın.
Pardon.
Evet, Deniz elendi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunu en iyi oynayan Berke ve benim. Deniz'in birazcık tutma çok iyi tutamıyor.
Tutarken böyle yapıyor. <laughs> Bacağını kaldırıyor. Ama video, videoda nedense kaldırmadı. Deniz videoda olunca utandın mı?
Arkadaşlar oyunda bir de böyle e, ağaç yapraklarına gelip önde düşerse bir daha atıyoruz. Bazı kötü durumlarda bir daha atıyoruz.
Belki birazcık yaklaş. Kameraya çok çıkmıyorsun. Yaklaş azıcık.
Tuttu. Ve ben başlatıyorum. Kazandım.
Evet arkadaşlar, bu turun galibi Berke kazandı. Evet arkadaşlar, topu da bu, bu yüzden Berke kazanıyor. Başlatıyor.
Tutardım.
Evet arkadaşlar, Deniz elendi.
Tutardım. Deniz hep eleniyor zaten.
Arkadaşlar biz bu oyunda daha çok böyle tek elle atıp bilek gücüyle atıyoruz.
Ben daha çok atınca dönüyor bilek. Aa! Yavaş. Ya.
Tutardı arkadaşlar, o yüzden ben kazandım.
Evet. Tutar. Deniz yeme derdinden çık.
Evet arkadaşlar, Deniz tekrardan elendi.
Yere atmadı bak.
Deniz e, dut yemeyi bırakırsan oynar.
Sevinirim.
Arkadaşlar Deniz'in en sevdiği meyve Deniz e, duttur.
Deniz dutu bırak. Galiba dut.
O yüzden yemeği çok seviyor.
Ağaçtaki dutları sömürdü.
Evet arkadaşlar, tekrardan ben kazandım. Yeni tura başlıyoruz.
Ben şuraya geçeyim.
Deniz sen niye oraya geçiyorsun?
Buraya Oraya geçiyoruz.
Hayır şuradasın.
Hayır ben
Berke hadi ver.
Deniz ben nasıl kime atacağım?
Berke topu ver.
Benim öyle yoruma yere attı Deniz, elendim.
Yok hayır.
Sen de oradan da ben.
Sen elendin, ver.
Hayır Deniz bir daha. Deniz nereye atıyorsun?
Tutardı. Berke tutardın. Elendin.
Çok tutardım.
Tuttum Berke, elendin.
Çünkü Deniz bana öyle atmadı. Ben sana düzgün atıyorum. Deniz eski yerine geçeceksin.
Tamam, Deniz de elendi. Evet arkadaşlar, tekrardan yeni tura başlıyoruz.
Tutardı.
Aha ben yerimi unuttum.
Hayır Deniz elendin.
Hayır Deniz sen buradasın.
Ver. Deniz topu ver.
Öyle zor oluyor. Kötü oluyor.
Bu ne?
Ya.
Evet arkadaşlar, tekrardan ben kazandım.
Biraz hızlandık galiba. Deniz ne oluyor?
Tutardı.
Tutardın.
Tutamazdı.
Abi tutardın onu.
Tutardı.
Tutardın, o yüzden ben Deniz'den kaldım.
Tut hadi belki tut.
Abartma abi ya.
E, tutardın o zaman.
Abi mızıkçılık yapma.
Mızıkçılık yapmıyorum.
Deniz mızıkçılık yapmıyor mu?
Yo. Evet. Arkadaşlar.
Deniz bir daha at. Abi var ya, hep elenmemek için şey yapıyorsun.
Evet.
Deniz tutardın.
Evet arkadaşlar, bizim grubumuz birazcık hileye çok açıktır da her şeye hile derler.
Daha çok da sen. Daha çok da sen.
Kendileri biraz yabancılar da.
Aynen.
Evet, böyle eğleniyorlar burada.
Aynen. Eleniyor böyle.
Eğleniyor böyle.
Aynen. Abi düzgün at şu topu.
Evet arkadaşlar, ben eğlendim.
Düzgün at.
Deniz yerine geçmeden attı.
Tutardı. Ne sen de onu tutardın. Al bak düzgün at.
Ben düzgün atıyorum.
Al tutardın.
Ya buraya atıyor, ben elimden de alıyorum. Tut hadi.
Abarttın.
Evet arkadaşlar, top size geldi. Şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Kim atıyor? <laughs> Abi biraz düzgün atarsan. Burama atıyorsun da.
Deniz yavaş. Deniz'in attığı akrobasik hareketler. Deniz.
Abimin attığı daha kötü hareketler.
Aynen. Ben doğru düzgün atıyorum. Bak Deniz'e böyle atıyor.
Yaprağa değdi.
Tutardı.
Abi ya düzgün at.
Tutardı. Yüzüne geldi.
Düzgün atmıyorsun. Denizdeydi sıra.
Deniz de elendi.
Denizdeydi.
Tamam. Oha! Deniz buraya attı.
Ben bir daha atayım.
Hayır Deniz elendi. Bir.
Yo.
Berke hadi. Berke. Evet arkadaşlar, Berke.
Buraya attın, o yüzden sen de eğlendin.
Berke dut yiyorsun, bana ne?
Ne alaka bak.
Sen elendin.
Buradayım, buraya atıyorsun.
Dut yiyordu. Böyle tutulur.
Aynen bir daha at. Azıcık yavaş at ya.
Bir daha dut yiyen elenir, söyleyeyim.
Yo.
Evet.
Sana bağlı bir şey değil o.
Deniz ne yapıyor?
Abi tutardın.
Ben Deniz bir atsana bana. Tekrardan. Evet. Bir şey yapacağım belki sana Deniz'in ne yaptığını bak. Böyle.
Aynen.
O gelen topu böyle fırlatıyor.
Evet.
Hoppa.
Al başlat şunu. Abi azıcık yavaş at ya. Ve düzgün at.
Ben düzgün atıyorum Berke.
Ben al tutardın.
Deniz. Berke neyine tutardın? Deniz bir at. Berke aynı.
Evet arkadaşlar, Berke tutamadı, elendi.
Aynen. Top ayrıca sende değildi. Bir dakika lan, bu değil. Nerede? Ya abi düzgünce at şunu.
Evet arkadaşlar, bu videolara Berke geldiği gibi her zaman şeyler başladı biliyorsunuz.
Abartma abi. Ben geldiğimde sen mızıkçılık yaptın.
Arkadaşlar yorumlara yazın o halde. Kim şey yaptı, mızıkçılık yaptı. Evet arkadaşlar, e, bu videoyu da burada bitiriyoruz. E, bu tarz videoların gelmesini ve az önceki dediğim gibi e, nasıl videolar çekeceğimizi söylemeyi unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.